Evet arkadaşlar, İzmir Tesla Showroom'a geldim. Bugün nasipse yeni Model Y Juniper Performans aracımı teslim alacağım. Araç da geldi şimdi. Beraber bakalım. Ben de ilk kez görüyorum. İzmir Tesla Center'dan selamlar. Evet, aracı getirmişler. Daha evvel Long Range Dual Motor dört çeker vardı gene Juniper. Yaklaşık bir buçuk ay evvel sattım ve performans gene Stealth Grey. Bu sefer ama içini beyaz aldım. Aracı ben de ilk kez sizinle görüyorum. Evet, yıkamışlar. yüzde doksan yedi pil şarjıyla verdiler. Demin eşleşmeyi yaptık ama daha kapısını hiç açmadım. Birazdan açarız. Eş-, ha, bunda yan koltuklar da şeyle jelatinliymiş. Açarız birazdan, olmadı. İlk kez görüyorum. Evet, kaliperler. yirmi bir inç, ah, Pirelli ile gelmiş. Evet. P sıfır Pirelli, arkalar iki yüz yetmiş beş otuz beş R on bir, önlerde iki yüz elli beşti. Evet, Pirelli ile gelmiş. sıfır yüz üç buçuk saniye deniliyor doğruysa. seksen dört kilowattlık batarya diye biliyorum. Bilgilerim net değil, yanılabilirim. Evet, arkası böyle difüzörler. Evet, spoilerimizi görelim. Evet, spoilerler, difüzörler. Evet, şurada evet logomuz mevcut. Gayet güzel. Spor bir araba. Bir açayım içini de. Hadi yallah bismillah açıyorum. Eşleşme var çünkü telefonda. Hadi yeni sahibin geldi. Allah kazasız belasız kullandırmayı nasip etsin. on altı inç baldır destekli. Karbon fiber trimler. on beş artı bir, e, hoparlör sistemi mevcut. on altı inç dedim. Yeni kokusu geliyor, evet. Yeni kokusu geliyor. Kısa bir video çekiyorum. Bu heyecanıma ortak olun diye. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.